Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, obi yapacağız. Mega e, zor obi. Bugün ben oynamayacağım. Elif oynayacak. Ha, e, hadi başlayalım.
Ya ben oynayacağım ya.
Elif. Elif oyun takıldı. Buyur şöyle sen. Al bakalım. Evet. Elif başladı. bir, iki, üç,
Çok büyük. Ah.
Ya zıplasana.
dört, beş.
Ne alaka?
beş de geçti.
Zıplayabiliyor. Tıkla zıplamıyor.
Biliyorum.
Elif.
Ya bunlar çok kolay yapıyor.
Dedikten sonra düşen Elif.
Bak kesin burada düştü.
Düşerim olmuş.
Elif zıplasana.
<laughs> Benim anası.
Çocuk gibi zıplamıyor ki.
Elif çok eziksin ya.
Ne?
Elif bu videoda çok konuşuyor. Bir sonraki video katil kimden gelecek? Onu da ben oynayacağım.
Yo, ben bir şey demedim ki. YouTube'a live çekeceğiz sonra.
YouTube Live'ı çektik ya.
Ay.
Hayır, silindi ya.
Sabah çektik ya.
Kanka onu yapamadık ya, şarj bitti ya.
Aa, hangisi olabilir?
Ha, onun sonunu çekeriz, onunla beraber birleştiririz.
Hayır kanka.
Oha, yeşil oldu.
Bir.
Kanka onu kaydetmedik ki.
Dur. Ya baştan çekeceğiz değil mi onu ya?
Evet.
Allah.
Oy.
Kısa sürer.
Bu oyunlar neden bu kadar sıcak değil derken sıcaktı.
Hadi bakalım.
Ben la
Zıplasana.
Hadi. Heh.
Öleceğim ki Elif.
hayır.
Elif şunu bir kere öldün.
Evet.
Ben diyorum ki Elif bu videoda on kere ölür Ömer.
Hayır.
Ben beş kere öldüreceğim. Hatta on beş kere.
Abi sen beni biliyorsun.
Ben...
Abi sen beni biliyorsun ya kaç kere ben o bir beş kere ölerek bitirmiştim bir kere.
Aha iki oldu.
Yo.
iki oldu.
Be, ne beş kere sonra otuz, otuz altı kere öldüm.
Tövbe estağfurullah.
Sonra ye ye bitirdim.
Abi git çüş. Tövbe estağfurullah.
Ekran küçülmüyor mu?
Küçülüyor. Ben küçülttüm.
Karakterimiz de karizma Berkan ya.
<laughs> Aslında iskelet ama obilere girince falan hep böyle oluyor.
Elif hile var ki.
Biliyorum. Alta bakarak yapıyoruz.
Hangisi?
Nereden gideceksin? Oradan mı gideceksin?
Bak iki tane.
Oradan mı gideceksin?
Bundan gideceğim. Bu yeni oyun. Bu bak bu
Yemin et.
Şundan git, şundan git.
yeni oyun derken ha, o.
Tamam.
Oradan gitme.
Bence de. Niye? Ben
Kanka bu yeni oyun. Ona tıklayınca başka oyuna atıyor.
ben ben ay ben bir
Nereden biliyorsun?
Ben denedim onu.
Üç etti.
dahaki
Üç etti.
ben bir dahakine bu oyuna girince e, e, diğer taraftakini seçeceğim bakalım o güzel.
Elif diğer taraftakini seçince başka oyuna atıyor.
Bakacağım. İllaha bakacağım.
Ömer üç kere öldü Elifçik.
Elif sana bir şey söyleyeceğim. Bu bir kerelik.
Evet.
Unutma.
Biliyorum.
Yani daha yok. Bir kerelik.
Ne?
Daha yok. Sen senden video.
Video. Evet.
Biliyorum.
Belki bir belki bir kere
E daha
Hı.
gelir, o da obi değil. Dört. Dört.
Hoş sıyırdım derken öldüm.
Beş.
Of ya, sıyırdım derken giden ben.
Öldüm.
Aa, bu taraftan gidecekmiş. Ama tı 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 tı
Ahmet Mosi.
Telif yiyeceğiz bak.
tı.
Altı.
Biraz ölebilirim. Bu ciddi.
Ben şarkı söyledik diye telif mi yiyeceğiz?
Evet.
Oğlum herkes söylüyor, telif yemiyor. Biz mi, biz, biz mi telif yiyeceğiz?
Aa.
Evet kanka. Çok abonesi olmayan kanallar böyle Ahmet Muhsin yaptığında telif yiyor işte.
Aa. Bu taraftan gideceğim. Derken.
Yedi.
Kardeş sen dedin. Zort.
Bakın ben örnek dedim ama.
Bilgisayar. Bilgisayara benziyor. Ahmet.
Ben arkadaşlar hep Allah
Yes, sekiz.
ben hep e, böyle biraz birleş. Aa ya senin yüzünden öldüm.
Dördüncü dakika. Onu saymıyoruz zaten.
Çünkü senin yüzünden.
Sekizdesin Elifçik.
Ben bazı yerlerde böyle biraz birleşik olan yerlerde hep yürürüm. Hiç atlamam. Atlamayı çünkü hiç sevmem.
Dedikten sonra hep atlayan Elif.
Ne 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 ne.
Bu arada Elif bence şu an yalan söylüyor.
Lan adam çekil. Ah!
Adam yanlış yöne gidiyor. Kadın, kız vardı orada.
Ne alaka?
Bak kız yan, kız yanlış yöne.
<laughs> Ya kaç ki.
On etti Ömer.
Ha?
On, on bir.
Ben on beş dedim.
<laughs> Şuradan bir kere.
Hatta seksen beş. Yok abarttım.
<laughs> Oha.
Pardon yirmi beş.
Bak abi. Abim yirmi beş diyor, Kaan on beş diyor.
Acaba kamerayı açsak ne olur lan?
Altı metre.
Dum bize on altı like geldi mi? Dumanı gösteririm belki.
On, on.
on like.
Bilmiyorum, bakmadım.
Eğer bu videoya on like gelirse kedim dumanı göstereceğim.
Hmm. Hem de buradayken bizim kedi diye bir dumanımız var.
Bence çabuk like atın çünkü yarın gidiyor Kaan.
Çok tatlı.
Yani göremeyebilirsiniz.
Yarın saat on ikide kan. Ay, iki buçukta biniyoruz biz. Yani daha vaktimiz var.
Ah.
Eğer iki buçuğa kadar on like gelmezse ben yine de gösteririm.
on üç.
Senin kanalın var zaten. Bak benim kanalım var, Kaan'ın kanalı var, abimin kanalı var, babamın kanalı var, Samet kardeşin kanalı var.
Annenin kanalı var.
Annen kanalı yok.
Annenin eskiden kanalı vardı. Ama bu kadın hep geriden gitmesi zorunlu mu?
Evet.
<laughs>
Abi bu kadın şaka mı? Abi bunlar şaka mı?
Abi sen şaka mısın?
Elif on dört etti hemen.
Dın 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 dın.
Ne alaka?
Evet.
Amma.
Ahmet Bastı. Ya söyleme şu şarkıyı. Bana da tutturuyorsun sana.
Sonra o editleme işi bana giriyor ama arkadaşlar yani.
On sadece böleceksin orayı.
Aha bölünce tadı çıkmıyor ki. Elif on beş dakikada kaça geleceksin acaba şu anda?
iki bin.
Yeah.
Aa!
on beş etti.
Bebek! Bebek!
Ne?
Kenarda bebek var.
Hani?
Bakın. Bekle. Dın dın dın.
Aa, ağzını aç bırakıyor.
Aa bir şey diyeceğim, kestirmeden gidebiliyoruz mu?
Ağzını kapat, sinek girer.
Yok, onun ağzına sinek girmez, arı girer. Ya da ömürcek.
Aa.
Yok yok ömürcek.
Ömürcek, akrep, ayı falan girer herhalde.
Yok Ömercek.
O kadar büyük ki ağzı.
<laughs> Ne alaka abi, küçücük bir şey.
Harbi. Yok, uzamış ağzı açmış karınca yiyor.
Kurbağa. Kurbağa şeyleri.
<coughs> Aa kurban şeyi.
Evet.
Ne?
Şey, herkes şey diyor acaba.
Kurbağa şeyi.
<laughs> Kurbağa, kurbağa,
Kurbağa neyi?
<coughs> Kurbağa Elif'i.
kurbağa kurbağası. Kurbağa kurbağası.
Kurbağa.
Evet Elif on altıncı ölüşün.
Curbağa curbası. Abi bak sen şu an kaçı tutuyorsun? Yani kaçta olurum?
yirmi beş.
Kaçta ölürüm?
Arkadaşlar bakın bunu yoruma yazın. Şunun cevabını. Diyelim bir maç var. Kim alır? Manchester City mi alır? Arsenal mı alır?
Bir şey diyeceğim. Bu ölüyor mu acaba?
City, aa, aa, City alır kanka, City.
Canım. City. Zik.
Biti. Elif on yedi.
Bir kere maç vardı ama Arsenal alıyordu.
Lan geri gidiyorum ben. Ya.
on sekiz. Geri
Benim nereye
Ya
gidiyor.
gidiyor?
nereye gidiyorum ben? Ama neden hep terste doğuyor arkadaşlar ya?
on dokuz olmadı helal. Yemin ediyorum şu hobiyi ben yapsam tekte geçerim hepsini hiç ölmeden.
Ben de. O kadar kolay ki o.
yirmi. Ve Elif bu hobide.
on dokuz ya.
O yirmi. yirmi.
yirmi.
Bir. Bir nerede?
Evet. yirmi bir.
Tırmanabiliyormuşuz. Ama ben tırmanamıyorum.
yirmi iki olacak birazdan.
Ben de atlamayı hiç sevmezdim.
Ama atlamam gerekiyor. Ama gerekiyor.
Ha, gerekmesin kanka. Gerekmesin, sana atlama zorunda diye bir şey demiyoruz ki biz.
Diyoruz. Diyorsunuz.
Yok demiyoruz.
Demiyorsunuz ama oyun diyor bana. Diyor ki oradan atlayacaksın lan diyor.
E oyuna söyle.
Tabii.
E oyuna söyle, onu da verin bak.
Ya bu çok kötü bir obi. Ay obi derken bu çok kötü, kötü bir şey.
Böyle. Yapamazsam ben yaparım.
İki saat çıkıyorsun buradan.
Çünkü çok basit.
Vallahi iki saat çıkıyorsun. Bak
Ah.
Hor.
düşüyorsun bir de.
Ver yapayım ver.
Gıcık kapıyorum ya şundan.
Arkadaşlar şu anda tableti ben aldım.
Sen de yapamazsan ben yaparım. Ve muhtemelen Kaan yapar.
Yok kanka ben tek atarım buraya ya. Burası bebek oyuncağı.
Al şuradan su getirir misin?
Şöyle.
Dedikten, dedikten sonra düşen Kaan.
Şöyle. Böyle. Hop. Şunu iyi gidiyorum valla.
Tamam.
Aa kayacak, ben kayacağım.
Ya.
Allah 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 Allah
Uiii.
<laughs> Babamın üstüne düştüm.
Aa, ben şunların üstünden gideceğim zannetmiştim. Lan oraya da mı sığmıyorsun?
Sığıyorum, nasıl çıkacağımı düşünüyorum kanka.
otuz beş kilo.
Elif bence bu video bitmeden kaç dakika? Burası yedi olur. Bitme, video bitmeden. Az kaldı çünkü videonun bitmesine.
beş dakika kaldı.
Evet. Ömer sen oradan bana dakikaları söylersin kanka, ona göre kapatacağım çünkü uzun olmasını da istemiyorum.
Niye?
on beş dakikadan sonra YouTube para istiyor.
Niye?
E, o kadar. Ama yirmi bin aboneyi geçersem uzun video çekebilirim böyle yirmi.
yirmi bin.
Evet.
Aa, gidiyormuş.
yirmi bin biraz fazla değil mi?
Vallahi YouTube öyle diyor. Be bedavadan yirmi dakikalık video çekebiliyorum artık. beş dakika uzuyor.
Sadece yirmi bin abone olunca sadece beş dakika mı uzuyor?
Adı üstüne yani.
Ben öyle biliyorum.
YouTube sana öyle yazıyorsa gerçektir.
Ben...
Oğlum bazı adamlar bir saatlik video çekiyor.
Anladın mı? Anladın mı?
Hem de yeni başlayan.
Onlar para yatırıyor kanka.
Bu arada sana uzun bir video göster yapayım mı? Böyle bir tanesinden yapacaksın, on beş dakika olacak. Sonra sen de diğer videoya geçeceğim. Diğer, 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 diğer diye diye
Aynen Elif, aynen, onları birleştireceksin de YouTube'a yükleyeceksin de para yatır.
çok az
Aha.
para yatırmıyorsun.
Ömer kaç dakika kaldı kanka burada?
on bir.
on bir dakika mı oldu? Son dört dakika Elif.
Tamam mı?
Kanka yediyi geçti. yediyi dört olmuş.
Allah, ben buna nasıl geçeceğim lan?
Ka on bir. Kanka son dört dakika kaldı zaten.
Burası kolay.
Aa!
Aa, ben geçeyim mi?
Hayır.
yirmi iki oldu.
Ha kan geçince ben, ben
Lan.
yirmi beş oldu.
de geçeyim.
Dur.
Ya bebek işi ya. Koşacaksın, koşacaksın, koşacaksın.
Buradan dönmek çok zor.
Çok mu zor? Bebek yapıyor. Aa, bak şu, uzun zıplama olsa şuradan şöyle atlardık.
Ana!
Elif çabuk ol.
Vallahi.
Süre kaç oldu? on iki.
üç dakika kalmış. üç dakikada bebeğin ağzına yetişmen lazım.
Hayır.
Hoş. O sırada Elif'in tamamladığı yer. Tıkı tıkı tıkı.
Kaça kadar gidiyor ki bu?
yüz. Şu an Elif daha yedi.
Ne alaka? yedi bölüm mü geçti?
Hayır. elli.
Hayır.
Bak şu kadar böyle, şu kadar.
Oha. elli bölüm geçti.
Elim.
Ya.
Ya ama bana ne değmedi.
otuz oldu.
Bana ne değmedi. Vallahi da değmedi.
Koş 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 koş.
Yes.
Helal. Burası yine kolay.
Şunları çok hiç sevmiyorum yani böyle. Oho, bir de iki tane daha var. Aa.
Kanka kaç dakika oldu?
on üç.
Son iki dakika Elif. Elif on dört, Ömer on dört olduğuna bana söyle kanka.
on dört olduğundan mı kapatacağım?
Evet.
Aa, on beş olduğunda.
Tam on beş.
Yok tam on beş olmasına gerek yok. Yani on altı dakikaya yaklaşmazsın yeter. Ya on beş otuz, on beş kırk, on beş elli.
on beş altmış, on beş yetmiş, on beş seksen, on beş doksan, on altı.
Kanka on altı sadece bir tane on altı yapınca şey,
Para.
Hui.
para mı istiyor? Denedin mi? İlk videonu ne kadar yapmıştın?
İlk video short zaten.
Ha, nereden öğrenmiştin?
Ama video olarak şöyle diyeyim. E, YouTube'e yani internet kafe simülatör birdi. İlk video.
Kaç dakikalık?
on beş falan.
Peki ilk, ilk kaç yapmayı planlıyordun onu öğrenmeden önce?
Aa, ilk onu bilmeseydim ilk bir yirmi dakika falan diyordum ya.
Ben olsam bir otuz beş dakika falan yapardım. Kanka on dört.
Elif. Yavaştan kapatacağız.
Tamam.
Son bir bölüm daha geç kapatıyoruz.
Ha.
Geçti.
Bekle, şunu da geçeceğim.
Yok yok, şu bunu geçti bir kapatıyoruz.
Ama çok kolaydı.
Zor mu istiyordun?
Boş. Ha, kolay da.
<laughs> Ömer ya.
Bir dahaki günde neydi? Bir başka gün mesela diğer tatilde mi ne?
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, bay bay. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Abone olun yoksa bu iskelet gece rüyanıza girsin. Yoksa bu iskelet gece rüyanıza girsin.
Amin.